Notta kendi el yazısıyla aynen şunlar yazmakta. Savaştan sonra ilk işimiz Türk kadınına serbestisini vermek, onu erkeğinin yanında eşit haklara sahip kılmak. bin dokuz yüz on altıda kadının sokağa çıkma hakkı yok, kimlik hakkı yok, vatandaşlık hakkı yokken, durup dururken savaşın ortasında nereden geldi Atatürk'ün aklına acaba Türk kadını? Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı gördüğümüz kadın manzarası değil Atatürk'ü, dünyayı şaşırtan bir manzaradır. Dünyaya tek geçen bir kadınımızı tanımıştır MustafaKemal bu savaşta. Hepimiz sanıyoruz. Ayşe Tayyibe Hatun'u. Ayşe Tayyibe Hatun'un yapabildiğini dün, bugün ve gelecekte hiçbir dünya kadının, Türk kadını geçtim, dünya kadını yapabileceğine inanmıyorum ben. sekiz aylık kızı kucağında, mermi omuzunda cepheye cephane götürüyor. sekiz aylık kız dinler mi düşmanı? Ağlar. Ağlarsa, yerleri bulunursa öldürsünler, hiç problem değil. Ama kısıtlı ki cephane. O kadar az sayıdaki onu mutlaka cepheye ulaşması gerekiyor. Ve kararını veriyor Ayşe Tayyibe Hatun. Bebeğinin ağzını buraya kapatıyor ve geç terk ettiği için düşman indirdiği zaman kendi eliyle şehit ettiğini görüyor. Analık gibi bir duyguyu, vatan duygusunun altına çekebilen bir duygu. Hiçbir ülke kadında rastlayamayacağımız bir şey. Ve diyor ki Hulusi Atak komutanım yere koydu bebeğini diyor, bayrakla örttük üstünü diyor. Komutanım acele edelim, e, cephe cephane bekliyor diyor. Artmadan devam ediyor yoluna ama devam ederken bir tek şunu söyledi diyor. Sen bu topraklarda doğacak binlerce, milyonlarca Türk çocuğu için şehit oldun. Bu benim için de senin için de bir şereftir. Yeter ki vatanı kurtaralım dedi diyor ve devam ettik yolumuza diyor. ATATURK bu savaşta Ayşe Tayyibe Hatun'u tanıdı. ATATURK bu savaşta Kütahya sırtları. Eksi otuz, eksi kırk kar lapa lapa yağıyor. yetmiş beş seksen yaşları nine. Gerisini Mustafa Necati komutandan dinleyelim. Diyor ki bütün battaniye yorganı şeyin üzerine örtmüş cephanenin, kendisi pazen elbiseyle. Nine dedim diyor. Bari şu yorganı alsan sırtına dediğimde verdiği cevap. Dokunma ona. O millet malıdır, nem kapmasın. Ben bir ölürüm ama onunla binler doğacak, binler. Hayır oğlum hayır. Hiç soğuğu duymuyorum. Hiç hissetmiyorum ki. Düşman bu topraklara girdi gireli benim içim yanıyor içim diyen bir nineyi tanıdı MustafaKemal bu savaşta. on yedi yaşında çok genç bir kızımız altı kere cephane götürmüştür. Yedinci seferinde hastadır, yere düşmüştür, ölmek üzeredir. Hulusi Atak komutanım sorar, bana adını söyle bacım, seni tarihe yazdıracağım dediğinde son şu cevap verecektir. Adımı ne yapacaksın komutanım? Yaz, benim adım Anadolu'cumdaki adımın ne önemi var? Önemli olan ülkemin adı ve gururu düşünüşü. Keşke, keşke aynı şiddetiyle sürebilseydi diye düşünüyorum. ATATURK bu savaşta ekmek pişirerek askerimize götüren, bu tespit edilerek düşmanda, düşman tarafından korkunç işkence gören, askerimizin yerini söylemesi istenen, söylemediği için de ek pişirdiği fırına alarak yakılan Nazife kadını tanıdı MustafaKemal bu savaşta. MustafaKemal bu savaşta yüzden fazla askeri, düşman askerini öldürerek Tuğgeneral rütbesi verilmesi öngörülen sekiz yaşındaki Nezahat kızımızı tanıdı. ATATURK bu savaşta evlendiğinin ertesi günü eşiyle birlikte cepheye giden ve yüzden fazla düşmanı öldürdükten sonra alnından vurularak şehit düşen, baş verdiğinden aynı yastığa baş koyamayan, istiklal ve istikbale gelin olmuş, bir karış toprağa bir karış toprak daha ilave etmenin sadece telaşında olmuş, bir inciye bir zümrüt da, da ilave etmenin hiç telaşında olmamış bu kadınlarımızı tanıdı MustafaKemal. İşte bu kadınlarımız hep ekmişler. Biçmeye ne vakitleri ne de zaten öyle bir düşünceleri olmuştu. Bu savaşta hiçbir kadının yapamayacağını yapmış Nakiye Hanım'ı tanıdı. Melek Reşit'i tanıdı, Tacircel Ali Hanım'ı tanıdı, Şüküfe Nihal'i tanıdı, Kevser Hanım'ı tanıdı. Ama ATATURK bu savaşta on Aralık bin dokuz yüz on dokuzda yaptığıyla dünyaya tek geçen esas Zekiye Hanım'ı tanıdı. Ben merak ediyorum, on Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Kastamonu Öğretmen Okulu bahçesine üç bin kadını toplamış. Sıfırları fazla okudum diye bir yerde kırdım. Doğru sıfırlar. Cep telefonu yok, faks yok, kadının sokağa çıkma hakkı yok. Ama üç bin kadın toplanabiliyor. doksan altıda beni yıl dönümünde çağırdılar. Ee, gençlerimle, yirmi beş genç arkadaşımla tiyatral sunacağız. Ee, gittik Kastamonu'ya. O üç bin kadının toplandığı yerde cep telefonu vardı, faks vardı ama yüz tane kadın anca vardı. Büyük kadınlarımız telgraf çekmişler. Hava muhalefeti nedeniyle gelemiyoruz diye. Dedi ki bir tane Şerife Bacı'yı canlandıran kızım kalktı aldı ve aynen şöyle söyledi. Şerife Bacıların hiç mi hava muhalefeti yoktu, ben merak ediyorum diye cevap verdi bu telgraflara. Bu arada ben bu tür bu kadınlarımızı, e, arşivden çıkardığım bu kadınlarımızı ATATURK ve Türk Kadını konulu tiyatral konferansında sunduğum için burada kısa kesmek istiyorum. ATATURK okuyor da yazmaya da vakit bulmuş, bir gazete çıkartmış. Nutku biliyoruz, e, sinema senaryosu yazıyor, tiyatro eseri yazıyor, şiirleri çok güzel. İlk şiiri bin dokuz yüz sekiz Şanlı Ordu dergisinde yayınlanmış. E, bir faaliyetleri var ama acaba ATATURK okudu yazdı da kendi zamanını mı kurtardı, kendi problemlerine mi çare buldu? Ben yirmi altı yılda bir itirafım var, bugünü çok hepimiz biliyoruz. Misak-ı Maarif. Bugün uygulayın, hiç şuralara gerek yok, hiç toplantılara gerek yok. Eğitim sistemini kökünden rahatlatır ve halleder. Ama ekonomide dokuz ay verdim demin çünkü e, bir konferansında Amerika'nın en ünlü ikinci büyük ekonomisti konferansındaymış. Konferanstan sonra tanıştık. Bana dedi ki, ya dedi merak ediyorum dedi, Turkiye neden ekonomik problem yaşıyor dedi. İçimden dedim ki sayenizde diyecektim ama e, dedi ki bana dedi, ben dedi çok iyi bir kaynak buldum dedi. Oradan faydalanıyorum. Ne bu kaynak dedim. Ee, hani tiyoyu bana verecek, ben de Türkiye'ye ileteceğim diye düşünüyorum. Bana tokat gibi bir cevap verdi. Sizin Mustafa Kemal'iniz dedi. Hiç bilmiyordum onun o kadar fazla bir şeyini. Geldim Maliye Arşivine indim. Maliye Arşivinde e, okuduklarım yüreğimi çok acıttı ama bir belge var. beş Aralık bin dokuz yüz yirmi yedide bir Türk lirası verdiğimiz zaman karşılığında iki dolar alabiliyormuşuz. Bunu anla, Bu e, metni ya da belge beni hepsinin içerisinde en fazla etkileyeni oldu. Bu arada ben şu anda Türkiye'de hepimiz hele hele böyle bir toplum önünde e, söylememe hiç gerek yok ama hepimizi inceten bir durum var. Türkiye üzerine pek çok moda var şu anda. Bir moda da şu. Ülkeler diyorlar ki şu kanunu çıkar bize benze, şu kanunu çıkar bize benze. En çok üzülenlerden bir tanesi, biliyorum ki silahlı kuvvetleri mensupları, bir tanesi de benim, biliyor musun neden? Çünkü o kadar çok dünyaya ilk hediye etmişiz ki. O kadar çok ilk hediye etmişiz ki. İlk üniformalı, sayın komutanlarım hepiniz biliyorsunuz, İlk üniformalı ve rütbeli kadın asker bizim ordumuzda. Bizden sonra dünyaları alıyor. İlk binbaşısı dünyanın, dünyanın ilk binbaşısı bin dokuz yüz yirmide rütbe alan binbaşı Ayşe Altuntaç. Üsteğmen Yemine Vardarlı, Üsteğmen, ama bir işimiz dünyaya tek geçecektir. Çünkü geçenlerde üçüncü Ordu Komutanı'nı davet etti. Erzincan ve Erzurum'da vereceğim. Erzurum'da uçaktan indim. Of, ayağım tutulmuş, belim tutulmuş dedim. Çok büyük bir turdan gidiyordum. Bir an aklıma geldi. Hemen Fatma Hanım Erzurumlu. Erzurum'u on üç kadına müdafaa ediyor. Atına atlıyor. Bursa'ya kadar geliyor müfrezesiyle. yedi yüz erkek, kırk üç müfre-, e, kadından oluşan bir müfrezenin reiseliğine bizzat ATATURK tarafından atanmış. Dünyadaki ilk müfreze reisesi kadın unvanı taşımaktadır. İki oğlu ve iki kız kardeşinin müfrezesine şehit verir kollarında. Kızının parmakları İzmit Muharebesi'nde kesilecektir. Şey, e, esir düşer, çok işkence görür, kaçmaya muvaffak olur. Ama e, hastaneye yatması gerekmektedir, çok hastadır. Der ki ne oldu? Bursa işgal edildi derler. Hastane yerine atını atlar ve Bursa'nın kurtuluşuna da olağanüstü hizmet verir. Bu tarafı tamam ama ben Tanin gazetesini okuyorum. Tanin gazetesine bir gazeteci sormuş Üsteğmen Fatma Hanım'a. Çok fakirsin, çok paraya ihtiyacın var. Neden üsteğmenlik rütbesi karşılığı sana bağlanan maaşı Kızılay'a bağışladın diye soruyor. Verdiği cevap bence tarihi bir cevap. Aynen şöyle diyor. Ben bu savaşta yaptıklarımı bir menfaat ve çıkar karşılığı yapmadığıma inandığım için benden şu anda daha çok paraya ihtiyacı olan Kızılay'a bağışım bağışlamakla son vatani vazifemi yaptım diyecektir. Ve elli beşte Erzurum'da bir, e, bir viranede hayata gözlerini yumacaktır. ATATURK'e sorar bir gazeteci, neden mal ve mülkünüzü milletinize diye. Verdiği cevap aynen şudur. Mal ve mülk bana ağırlık veriyor. Onları asıl sahibi olan milletime bağışlamaktan ferahlık duyuyorum. Zenginlikten ne çıkar? Asıl zenginlik insanın manevi şahsiyetinde olmalıdır diye verecek. Aslında galiba unuttuğumuz, unutturduğumuz erdemler. En tepeden en tabana kadar, kadından erkeğine kadar. Hepsi aynı söylem hem de aynı eylemdeler. Ne diyelim? Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah dileyelim şu yeni yetişen nesle hortumcular, soyguncular değil, Mustafa Kemaller, Üsteğmen Fatma Hanımlar örnek olsunlar inşallah. Tabii Üsteğmen Fatma Hanım'ın örnek olabilmesi için bir ders kitabımıza bir okuma parçası olarak kendisinin olması lazım. Hiç tanımadıkları kadını nasıl örnek alacaklar? Ben çok merak ediyorum bu nesli. Bu arada e, dedim ya demin, Türkiye üzerine modalar var. Bir tanesi soykırım modası, hepimizin bildiği gibi. Ben bu konuda sadece bir tek söz söylemek istiyorum. Haçın katliamını hangimiz unuttuk? beş yüz otuz beş Türk hunharca katledilmiştir. Peki hepsi öldüğünü nereden biliyoruz katliamı? Çünkü ATATURK ve kadın uzmanlık alanım. O uzmanlık alanında çalışırken Haçınlı şair Melek Hanım'la tanıştım. Şair Melek Hanım'ın şehadetinden sonra kolunun altından bir bohça çıkmış. Bohça açılır, on sekiz kıtalık bir destan çıkar bohçasından. Başına inşallah okuna demiş. Sonuna bir sonrakiler neler çektiğimizi bileler diye yazdım demiş. Komşu kızı Hatice hangi vahşetle öldürüldü, Mektupçu Hüseyin hangi vahşetle öldürüldü, hepsini kaleme almış. Ben bir vasiyeti var, inşallah okuna diye. En az acı veren iki kıtasını seçtim, sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor: şu anda meydan kazanı kurdular. Tüm bebeklerimizi kaynattılar. Gün görmedik anaları, etrafında oynattılar. Kundak verdiler, kanlı kundak, yu yu dediler. Ka- e, bebeklerimizi kaynattılar, kaynattılar. Şu anda hepimize zorla kuzu eti diye yediriyorlar. Evet, sanıyorum bu e, şeyi, e, vahşeti kim, hangisi kabul edecek mi sizlerden çok da merak ediyorum. Bu arada ATATURK'ün resimlerine bakarsak galiba biraz vuruldu komutanlarım. Biraz da farklı bir yöne geçelim isterseniz. ATATURK'ün resimleri hep ciddidir, hep asık suratlıdır. Acaba lider olmanın özünde böyle bir şey mi var? ATATURK'ü bir yemek masasında görüyoruz. Dal kavuktan hiç hoşlanmaz. Karşıdaki adam bir dal kavuk. Sen Türklerin şahısın, padişahsın deyip duruyor. Ya diyor şu yoğurt kasesini bana uzatır mısın? Nihayet bir yoğurt kasesi uzatacak. Ayağa kalkıyor, önünü ilikliyor, dal kavukluğa bakın. Alıyor yoğurt kasesini alırken parmaklar içine giriyor. ATATURK olağanüstü titiz bu konuda. Tam diyorlar adama da taktı bir fırtına kopacak. Adam perişan. Ah paşam, vah paşam derken yahu diyor niye üzüldünüz? Demin yoğurt yiyecektim. Şimdi cacık yemiş olurum diyor. Bu arada ben inanılmaz e, seviyede bir ATATURK buldum espri açısından. E, sanıyordum ki bir iki tane örnek bulabilirim. Ben beş altı sene arşivde kalıyorum. beş altı senede bir konferans. Şu anda sanıyorum yedi sekiz ayım var bitmesi konferansımın. Konferansımın adı şu: Esprileriyle ATATURK. İnşallah paylaşırız, çok güleceğiz. Ama sanıyorum çok fazla da düşüneceğiz. Bir konferansa yetecek kadar olur mu diye düşünürken şimdi içlerinden seçmek zorunda kaldığım espri anlayışı çok yüksek bir Mustafa Kemal'le de karşılaştım. Bu arada bir gazeteci bayan sorar. Size der diktatör diyorlar, ne dersiniz? Şöyle bakar, hanımefendi der. Eğer ben diktatör olsaydım siz bu soruyu sorduktan sonra asla alamazdınız diyecektir. Acaba diktatör mü MustafaKemal? Bir İzmir kurtulmuştur. Çok tatlı bir yorgunluk. Ankara'ya trenle dönmektedirler. Ertesi gün kompartmanı çalar. Yorgun, bitkin, kravatını yıkamaktır. Ya paşam der, hiç uyumadın herhalde, bu ne hal böyle? Der, kompartmanıma yastıkla battaniye koymayı unutmuşsunuz. Kolumu yastık yaptım, ağrıdı. Setremi yastık yaptım, üşüdüm. Ben de kalktım uyum. Aman paşam der, hepimiz kompartmanlardayız. Birimize haber verseniz hemen getirirdik size.
Ee, koskoca ülkeyi dön- kurtarmaktan dönen komutanın cevabına bakar mısınız? Aynen şöyle diyor. Geç fark ettim. Hepiniz en az benim kadar yorgundunuz. Hiçbirinize kıyamadım. Önemli olan benim uyumam değil, milletin rası. Böyle diyen bir insana diktatör demeye kimin dili varabilir ben çok merak ediyorum. Bu arada Sabiha Gökçen hanımefendi ile yaptığım bir röportajda bana bir anı anlattı. Bugün e, silahlı kuvvetlerimde aynı şeyin uygulandığını bildiğim için çok mutlu olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Dedi ki askeri birlikleri teftişe giderdik. Bazı yemeğe otururuz, bazısına beş dakika, bazısına on dakika, bazısına on beş dakika yemeğe başlamaz. Yaver gelir kulağına bir şey söyler, afiyet olsun der. Ya paşam bekliyoruz yemek masasında, sen çok meraklı olma demiş, yemeğine devam et, iyice merak ettim diyor. Gittim yavere sordum diyor. Ne diyorsun da paşanın kulağına biz yemeğe başlıyoruz? Diyorum ki demiş, paşam birlikteki tüm Mehmetçik yemeğini yedi bitirdi. Yemeğinize başlayabilirsiniz. İşte öğretmen arkadaşlarım var içimizde biliyorum. Onlar için bir madalya niteliği taşıyan bir anısını anlatmak istiyorum. İstanbul Üniversitesi'nin açılış töreni. Çok mütevazi bir salon, tahta iskemleler. ATATURK otursun diye çok süslü e, büyük bir koltuk konmuş ortaya. Profesörlerle birlikte giriyor. Buyurun diyorlar. Bir koltuğa bakıyor. Dönüyor profesörlere aynen şunu söylüyor. Sizler öğrenecek o kadar çok bilgim olduğuna göre bu koltuk sadece sizlere layıktır diyor. En kıdemli profesör o koltuğa oturtarak kendi tahta iskemlede programın sonuna kadar izliyor. Yani kendince hak etmediği koltuğa oturmayan bir Mustafa Kemal'i gerçekten benim bütün eğitim hayatım boyunca bana hiç tanıtmamışlardı. Bu arada İstanbul ve Ankara illerinden birisinin adını ATATURK koyacaklar. Ya Ankara'yı ATATURK diyorduk ya İstanbul'a. Bu kanun önergesi vereni hemen çağırıyor ve aynen şunları söylüyor. Bir ismin dillerde kalmak için şehrin temellerine sığınmasına gerek yok ki. Bakın bu şehrin ismi İstanbul. Ama Fatih Sultan Mehmet'i hemen hatırlıyoruz. Eğer ben bir şey yapabildiysem bunu binaların tepelerine, şehrin temellerine ismimi yazarak değil, milletimin kalbine yazarak anılmak isterim diyecek. Hiçbir yere adını verilmesini kabul edecektir. Şimdi bakıyorum da hortumcuların, soyguncuların adları her yerde bayrak gibi sallanıyor. Ben merak ediyorum nasıl oldu bu diye. Bu arada komutanlarım beni bırakırsanız yandık. yirmi altı yıl var çünkü. En iyisi son iki anıyla ben programa son vermek istiyorum. Fakat bu anıları anlatırken farklı bir yön, farklı bir uygulama yapmak istiyorum. Anlatanların dilinden anlatmak istiyorum. İlki Nehire Nehir hanımefendiden şöyle anlatır. Anlar, kadınların sanatçı kimliğini yeni yeni kazandığı dönemler. Benim tiyatroda çömezlik dönemim. Muhsin Ertuğrul, Darülbedayi'ye başyönetmen atanmış çok titiz bir insandı. Provadan oyuna her şey saat titizle işliyor. Perde bir saniye bile geç açılmıyordu. Oyuna geç kalan oyuncu derhal oyundan uzaklaştırılıyordu. E tahmin edersiniz ki bu durumda Muhsin Ertuğrul'un düşmanı çoktu. Bir gece Dolmabahçe'den Atatürk'ün şehir tiyatrona gelecek. Ben de karşılamak için hazırdım. Fakat paşa gecikti.
Ee, Muhsin Ertuğrul kendisini beklemeden perdeyi saniyesi saniyesine açıp oyunu başlattı. ATATURK geldiğinde çevredeki dalgavuklar ellerini ovuştura ovuştura Muhsin Ertuğrul'un kendisini beklemeden oyunu başlattığını, ki ATATURK dört dakika geç kalmıştır, başlattığını anlattılar.